Bana Bak kanalına hoş geldin. İzlemek istediğin videoya geçmeden önce seni buradan selamlamak istedim. Unutma, aradığın her şeyi bulabileceğin videoya biraz sonra geçeceksin. Ve daha fazlasını istersen kanalıma göz atabilirsin. Unutma, aradığın her şeyi bulabileceğin tek kanaldasın. Eğer kanalımdan ve videomdan memnun kalırsan lütfen sol alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklamayı unutma ve sen de aramıza gel. Şimdiden sana keyifli oyunlar, keyifli seyirler dilerim. Kendine iyi bak.
Bana Bak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün SnowRunner'ın on dört nokta iki versiyonundayız ve Alaska'dayız. Kamyonumuz Cat. Başladık bakalım. İnşallah ilk görevi başarıyla tamamlarız. Bu yollar biraz karlı biliyorsunuz. Ee, sıkıntı oluyor bu tarz, bu Alaska'daki verdiği kamyonlara göre yollar. Ama şu an ben on yedi inç şey, şey kırk yedi inç lastikle değiştirdim kamyon, e, jantlarını falan. Ayrıca motoru biraz güçlendirdim. üç seviye yaptım. Bakalım şu ileride bir yerde zorlanıyoruz genelde ilk görevi yaparken. Cat zorlanacak mı geçecek mi hep beraber göreceğiz. Şimdi şuradan burayı ezbere bildiğim için zaten direkt geliyorum. Biraz sonra burada eyvah görev şeyimi tanımlayacağım. Nasıl kayıyor arabaya? Tamam. Normal buradan mı? Şöyle. Tamam. Şimdi öncelikle şuradan bir görev şeyimizi bir tanımlayalım. İki tane. Tamam, aktif. Hadi bakalım. Metal blok alacağız. Bunu nereden görüyoruz? Şuradan görüyoruz. Görevlerine gize girdiğiniz zaman metal blok. Tamamdır. Dur, nerede o? Tamam, bu bizim servisimiz. Okey.
Ha. Neymiş? Services Parts iki. Tamam. Hadi bakalım. Buradan Service Base Part dediği bu. Bunları buradan siz şu şekilde, mesela burada bazen seçmeler oluyor. Ee, yükü buradan kendiniz tanımlayabiliyorsunuz. Zaten bunu biliyorsunuz. Onda bir sıkıntımız yok. Tamam. Yükümüzü koyduk. Şimdi şöyle yapalım. Hatta şurada yapalım. Net belli olsun. Şu orta lastiği de indirelim. Onu da V'ye basıyoruz. Şuradan Change Space Mode diyor ya. Bunu tıkladığınız zaman o lastiği de indiriyor. Tamamdır. Şimdi yükümüzü teslim etmeye gidebiliriz. Hadi bakalım. Cat'i ilk defa kullanıyorum. Daha önce hiç kullanmadım bu kamyonu. Göreceğiz bakalım ne derece güzel. Ama çok seri, çok hızlı gidiyor. İşte benim gibi biraz acemi olursanız böyle oluyor. Şu kamyonu ilk başta mekanik şeyine bölümüne verse çok güzel görevler yapılır bunda da vermiyor işte. Her bölüme ayrı kamyon yüklüyor. Şurada bir yerde kalması lazım. Genelde hepsi kalıyor. İşte bahsettiğim yer burası. Hadi koçum, hadi hadi hadi. Felaket oturdu ha araba. Ama genelde hep buraya oturuyor. Dur bakalım şunu bir kaldıralım. Nasıl olacak? Şunu biraz geldi. Hadi koçum.
Kaldı vallahi ya. Buraya offroad lazım işte. Hile yapmak da istemiyorum. Ama sürekli burada bu şekilde uğraşmaktan da bıktım. E, çıkıyor yani, sıkıntı yok. Çıkıyor buradan. Herhangi bir kalma malma olmuyor ama işte böyle uğraştırıyor biraz. Hı. Gördüğünüz gibi çıktı şu an. Ben bunu yükledikten sonra, bu yükü bıraktıktan sonra gideyim biraz offroad kamyon ayarlayayım. Yoksa bu şekilde çok sıkılıyorum. Aslında zevkli oluyor ama bir yerden sonra da kasıyor yani. Çünkü bu otoyol arabası. Bu yollara göre değil. Ne yaparsan yap işte jantlarına kadar, lastiklerine kadar değiştirdim ama hiçbir şekilde işlemedi. Yani aramızda kalsın. Şunu bir vereyim de küçük bir hile yapıp gelip şu level'la parayı bir halledelim. Sonra güzel bir kamyon alıp görevi devam edelim. Hile ve level, e, kasmayı nasıl yaptığını bilmeyen olursa internette bir sürü videosu var. Bu belgelerimin içerisinden seçiyorsunuz rank ve money şeyini. Rank zaten level oluyor. Money'i de kendiniz kafanıza göre yazarsınız. Onun bir sürü videosu var internette. O yüzden ben çekmedim. Oradan bakıp da yapabilirsiniz arkadaşlar siz de. Daha iyi olur yani. Bu şekilde uğraşmaktansa bazen hile yapmak faydalı oluyor. Tamam, ilk yükümüzü teslim ettik. Dediğim gibi arkadaşlar ben bu kamyonla uğraşmayacağım. Yeni bir kamyon yükleyip devamını onunla çekeceğim. Yani pek sarmıyor çünkü bu şekilde zorlandığı zaman. Çünkü biraz sonra daha farklı yerlere geçeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli oyunlar dilerim. Abone olmadıysanız hala hemen abone olun. Görüşmek üzere.